L G S'de başarılı olmak istiyorsan birazdan sayacağım adımları son derece dikkatli dinlemeli ve sınav sürecinde hepsini uygulamalısın arkadaşım. Eğer hazırsan hadi gelin başlayalım. İlk adımımız zamanı iyi değerlendir, zamanınızı verimli kullanın arkadaşlar. Bu öğrenciler ve veliler tarafından en çok karıştırılan maddelerden birisi. Ya hocam bizim çocuğumuz eve geliyor, gelir gelmez dersin başına oturuyor, gece yarılarına kadar ders çalışıyor. Aslında zamanını verimli değerlendirmiyor mu gibi diyenler oluyor. Bazen öğrenciye soruyorum. Çocuğum ne yaptın diyorum. Hocam uyuyana kadar, gece yarılarına kadar not çıkarttım diyor. E bir bakabilir miyim notlarına diyorum. Bir açıyorum bakıyorum. Kitaptakilerin aynısını deftere geçirmiş, defterdekinin aynısını kitaba geçirmiş. Yani saatlerce, saatlerce yazı yazmakla uğraşmış. Aslında aynısı zaten kitabında var. Yani doğru çalışmamış, zamanını boşa harcamış. O yüzden bu tarz çalışmaları yapmıyorsunuz. Ya hocam not almayalım mı? Tabii ki de alın. Ama böyle ufak notlar alın, küçük notlar alın, böyle görsel notlar alın. Gördüğünüz zaman gözünüzde bazı şeyleri canlandıracak notlar alın. Böyle dolabınıza, masanıza, çevrenize, duvarınıza asın ve astığınız zaman size konuyla alakalı bilgiler versin. Bütün saatinizi, bütün günlerinizi yazmaya ayırırsanız zaten haftalar, aylar yazmanıza yetmeyecektir. Zamanınızı verimli kullanın. Zamanınızı çok ama çok iyi değerlendirin. Ya hocam sınava çok var. Olsun. Sınava çok olabilir ama zaman su gibi akıp gidiyor. O yüzden bugünlerin, bu zamanın kıymetini bilin ve zamanınızı değerlendirin arkadaşlar. İkinci ve en önemli adımlarımızdan birisi de deneme analizlerini yapın arkadaşlar. Bakın bu son derece önemli ve gözden kaçırılan adımların başında geliyor. Şimdi öğrencilerimize deneme sınavları yaptığımızda sıklıkla şöyle cevaplar alıyorum. Hocam bu kadar net yaptım, şu kadar net yaptım, matematiği fullledim, fenden şunu yaptım, bir yanlışım çıktı gibi cümleler kuruyorlar. Bakın bu cümlelerin benim için hiç ama hiçbir değeri yok. Benim için önemli olan şey şu. Deneme analizlerine baktığımızda yaptığımız hataların hangi kazanımdan, hangi konudan, hangi dersten yapıldığını öğreniyorsak, eğer bu öğrendiğimiz konuya yönelik çalışmalar yapıyorsak, bu konulara yönelik özel adımlar atıyorsak, yaptığımız bu hataları, yanlışları, bu konulardaki eksiklerimizi gideriyorsak biz o günü karlı çıkarıyoruzdur. Ama ya hocam ben bütün sınavın tamamından iki tane yanlış yaptım. Ben çok başarılıyım. O zaman bir şey yapmayayım. Bakın bu çok hatalı bir şey. İki yanlış yapmış olabilirsin. otuz yanlış, kırk yanlış, elli yanlış yapmış da olabilirsin. Önemli olan şey şu. Yaptığın yanlışların analizini çıkartıp o yanlışı öğreniyorsan Bir sonraki adımı, adıma bir gün öncesinden daha önde başlıyorsan işte o zaman sen kârdasın demektir. Ama yaptığın yanlışları düzeltmiyorsan ve sadece netlerinle e, böyle kendine güveniyorsan o zaman e, günü zararlı çıkarmış oluyorsun. Ben bunu biraz hastaneye benzetiyorum. Hani hastaneye gideriz de doktorlar bize check-up yaparlar ya, bütün her yerimizi incelerler. Atıyorum böbreklerimizde sorun var. O zaman arkadaşlar böbreklerimizde sorun varsa gidip dişimizi fırçalar mıyız? Tabii ki de fırçalamayız. Böbreklerimize iyi gelecek adımları atarız. E biz de denemelerimizi check-up'lara benzetelim. E girdik, atıyorum matematikten üslü sayılardan yanlış yapıyoruz sürekli. E benim gidip bütün matematiğe çalışmam ya da e, farklı bir derse çalışmam mantıklı olmaz. Deneme sonuçlarını alacaksın önüne. Yaptığın yanlışların konularına kadar, kazanımlarına kadar çıkartacaksın ve direkt nokta atışı yapacaksın. Yanlış yaptığın hatalı konuların kazanımlarına çalışacaksın ve böylelikle deneme analizlerin senin için büyük bir adım olacak. Bakın bu adım size L G S'yi kazandıracak, unutmayın. Şimdi de gelelim üçüncü ve en önemli adımlardan birisi olan yeni nesil soru çözümü ve doğru kaynak seçimi. Şimdi öğrencilerime sorduğumda çocuklar kaç tane soru çözdünüz? Hocam elli tane çözdüm, yüz tane, iki yüz tane, beş yüz tane, bin tane çözdüm gibi cevaplar alıyorum. Bakın burada önemli olan soru sayısı değil. Burada önemli olan kaç tane yeni nesil, beceri temelli eleyici soru çözdün sorusunun cevabı bizim için daha önemli. Evet, kazanım soruları da tabii ki çözeceğiz e, konuya hazırlaması için ama kazanım sorularını zaten e, kolay soruları zaten herkes yapabiliyor. Biz L G S'de başarılı olmak istiyorsak, diğer öğrencilere fark atmak istiyorsak beceri temelli yeni nesil soruları da çözmemiz gerekiyor. O yüzden kaynak seçimini doğru yapmanız gerekiyor. Öğrenciler ne yapıyor? Gidiyor kapağı güzel olan e, kitabı alıyor geliyor. Ya da işte sosyal medyada paylaşılmış herhangi bir kaynağı alıp geliyor. Bakın bu son derece yanlıştır. Kaynak seçiminde mutlaka ama mutlaka profesyonel destek almanız lazım. Güvendiğiniz öğretmenlerden tavsiye almanız lazım. Bu şekilde kitap seçmeniz sizin için çok daha sağlıklı olacaktır. Hocam kitap fiyatları çok arttı. Hocam işte bir sürü kaynak alamıyoruz. E, haliyle bu konuda size hak veriyorum. E, o yüzden böyle gidin de şu kadar bu kadar kitap alın diyemeyeceğim. Bu konuda ben öğrencilerime hangi kitabı kullandırıyorum? E, ben Karekök'ün şu kitabını kullandırıyorum. Bakın arkadaşlar bir yüzünde e, İnkılap Tarihi, Din Kültürü ve İngilizce var. Diğer yüzünde de Türkçe var. Yani sözel dersleri tek bir kitap ile öğrencilerime hallettirebiliyorum. Oldukça böyle kalın bir kitap yapmışlar. Ben e, kendi öğrencilerime kullandırmadığım, kendi kullanmadığım hiçbir kitabı tavsiye etmem arkadaşlar.
E, bu ekonomik şartlarda e, bir sürü kitap almak tabii ki bizi zorlayacağı için böyle bir kitap ile hazırlanabilirsiniz. Bakın ben de sınav sürecini öğrenciyken e, Karekök'ün e, denemeleriyle hazırlandığımı hatırlıyorum. Şimdi öğretmen oldum. Yine bu kitapların benzerleriyle bu sınav sürecine hazırlanmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bu kitabın aynı zamanda altıncı ve yedinci sınıflar için olanı da var. Onu da aynı yapmışlar. Bakın bu şekilde sözel mix kitabı bir tarafı Türkçe, diğer tarafı sosyal İngilizce ve din olarak yapmışlar. Böylelikle bütün kitapları bir araya toplamış olabiliriz. Bakın e, sorularını çözdüm, sorularına baktım. Yeni nesil sorular vardı. E, sözel dersler için bu kitabı tavsiye ederim arkadaşlar. O halde gelin sıradaki adımımıza geçelim. Dördüncü adımımız M E B'in yayınlamış olduğu örnek soruları çözün ve geçmiş yıllardaki L G S ve TEOG sorularını mutlaka çözün. Şimdi geçmiş yıllardaki sınavlara baktığımızda hep Milli Eğitim Bakanlığı ne yapıyor? Daha önce yayınlamış olduğu soruları ya da daha önce sınavlarda yapmış olduğu soruların bir benzerini sormaya devam ediyorlar. Şöyle düşünün. L G S ilk L G S'de böyle sormuş. İkinci L G S'de yine böyle. Üçüncü de yine böyle. Yani baktığınızda aynı konuları, aynı soruları evirip çevirip önümüze tekrardan koymaya başlamışlar. O yüzden Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Geçmiş yıllardaki sınavların tamamını mutlaka çözmeniz gerekiyor. Girin sitelerde var zaten. Bütün soruları indirin, bütün örnek soruları indirin ve çözün. Yapamadığınız soruları mutlaka e, soru kumbaraları oluşturup bu kumbaraların içerisine koyup öğretmenlerinize mutlaka sorun ve L G S'ye daha hazır olun. Beşinci adımımız ise bol bol paragraf soruları çözün, bol bol kitap okuyun arkadaşlar. Şimdi matematik soruları bile artık Türkçe sorularına benzer hale gelmiş. Şimdi ben inkılap tarihi öğretmeniyim. İnkılap sorularına baktığımızda neredeyse Türkçe sorusuna çevrilmiş. Paragrafın içeriği e, tarih ile alakalı ama soru şekli ve çözüm yöntemleri tamamen Türkçe sorularına döndürülmeye başlanmış. E, bizde de okuma alışkanlığı e, Türk milletine çok fazla yok. O yüzden mutlaka günde yirmi sayfa dahi olsa istikrarlı bir şekilde e, kitap okumanızı tavsiye ediyorum. Bol bol da paragraf soruları çözün. Paragraf soruları çözmeniz sadece Türkçe dersine değil, diğer branş derslerinde de soruları çabuk anlamanıza, çabuk kavramanıza ve doğru cevapları çok hızlı bir şekilde ulaşmanıza sebep olacaktır. Unutmayalım. Altıncı adımımız kendini motive et ve başaracağına inan. Başaracağına inanmadığın hiçbir şeyi zaten başaramazsın.
Hayal etmediğin hiçbir şeye de ulaşamazsın. Atıyorum ben Galatasaray Lisesi'ni hayal ediyorum. Bu birinci adım ama sadece hayaller dünyasında yaşamıyoruz. E, ardından bu hayali gerçekleştirebileceğim için kendime inanmam gerekiyor. E kendime de inandım. E peki inanmak da mı yetiyor? Sadece bunlar yetmez. Aynı zamanda harekete de geçmemiz gerekiyor. E başarı merdivenleri hiç kimse eli cebinde çıkmamıştır, değil mi? O yüzden biz de harekete geçeceğiz. E, çabalayacağız, kendimize inanacağız, hayal kuracağız. Kendi motivemizi kendi içimizden çıkartacağız. Bakın çevremizde nasıl başaramayacağımızı bize anlatmaya çalışacak bir sürü hayal hırsızlar olacak. Bunları hepsini bir kenara atın. Bunlara karşı kulaklarınızı kapatın. Kazanamazsın, başaramazsın, kazanmak çok zor. Bu, bu tarz cümleleri çok duyacaksın. Bunlara kulağını kapatmayı öğren. Kendi motiveni kendi içinden çıkar ve yapabileceğine inan ve başar. Yedinci adımımız parçala ve böl. Ben genellikle L G S sınavını kocaman bir file benzetiyorum. Fil kocamandır değil mi? Mesela bir fili yemek istediğimizde tamamını bir anda yiyebilir miyiz? Hayır. Ne yaparız? Parçalarız, böleriz, küçücük küçücük parçalara böleriz ve bu şekilde yenebilir değil mi? Biz de L G S'yi böyle yapmamız lazım. Bir oturuşta işte iki ders birden bitireyim, işte e, sabaha kadar uyumayıp matematiği baştan sona çalışayım, bu şekilde değil. Küçük parçalara böleceksiniz. Bugün Kurtuluş Savaşı'nın Doğu cephesini, yarın Batı cephesini, öbür gün üslü sayıları, öbür gün kareköklü sayıları. Bu şekilde parçala, böl ve o koca fili ye arkadaşım. Sekizinci adımımız ise tekrar et. Arkadaşlar insan beyni öyle bir e, organ ki çok fazla tekrar ettiğin şeyi kalıcı belleğe alıyor. Ama tekrar etmezsen böyle geçici bellekte duruyor. Tekrar etmediği için ne oluyor? Hop uçtu gitti. Yarın hatırlamıyorsun. Ama öğrendiğin bir şeyi bir daha tekrar edersen, beş dakikalık tekrar et, on dakikalık tekrar et. Artık beyin diyor ki ha bu önemli. O yüzden atmayayım, bu lazım olur diyor ve kalıcı belleğe koyuyor. Ve dolayısıyla yapacağınız beş dakikalık, on dakikalık tekrarlar e, öğrendiklerinizin kalıcı hale gelmesini sağlayacak. Bu da sizin işinizi son derece kolaylaştıracak. Bunları unutmayın ve bol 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 tekrar edin arkadaşlar. Kendinize özel çıkarttığınız o özetler vardı ya, o özet notları da tekrarlarda kullanırsanız çok daha verimli olur. Kıymetli öğrencilerim, kıymetli veliler, bugünkü videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Eğer faydalı bir video olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.